Kültür çok derin bir konu, kültürlenme çok derin bir konu. Eğer siz bunun farkında olursanız o kültür sağlıklı bir şekilde gelişir ama farkında değilseniz o kültürün içerisine bir takım kelimeler girer, İletişimi bozabilir. Misal cefakar sözcüğü. Cefakar deyince aklınıza ne geliyor? Mesela şimdi Şafak'a soruyorum. Cefakar deyince ne duyacak ve ne söyleyecek? Şafak, cefakar ne demek sence?
Cefakar, her şeye katlanmış. Her şeye katlanan bir insan.
Demek diyorsun.
Demek, evet, bence öyle.
E şimdi cefakar sözcüğü aslında eziyet eden demek.
Başına gelen her şey. Oh. <laughs> Cefa çekmiş.
<laughs> Şimdi doğal olarak bakın şöyle düşünün, bunu böyle daha teknolojik bir şekilde ifade edeyim. Bir televizyonunuz var. Pahalı bir televizyon, büyük ekran. Onda bir şeyler seyredeceksiniz. Ama böyle televizyonunuzda noktalar var. Böyle piksel dediğimiz şeyler. Onlar sizin görüntünüzü bozar, görüntü zevkinizi bozar. Sözcükleri yanlış kullanırsanız siz davranışları ve iletişimi bozarsınız. İşte yanlış kullanılan sözcüklerin dilimize neler yapabileceğini, ne zarar verebileceğini, ne, ne tip zararlar verebileceğini bu örnekle açıklıyorum. Cefakar sözcüğünü ve o piksel durumunu özellikle e, belirtiyorum ki bir dilin başka bir dilden sözcük alması son derece normal bir şey aslında. Bunda bir anormallik yok. Mesela şu an sorsam biz en fazla hangi dillerden sözcük almışızdır diye, Arapça başta gelecektir. İşte Farsça ikinci sırada gelecektir. Ama Fransızca çok ciddi sayıda, Fransızcadan çok ciddi sayıda sözcük almışız. Mesela mesela arabanın motoru ısındı. Hiçbirimiz motoru demiyor. İşte yemek yemeye gidiyorsunuz. Efendim söyleyeyim, herkes menü istiyor. Kimse menü, menü istemiyor. Ya da işte duvara bir tablo asacaksınız. Tablo demiyoruz artık. Ya da çok enteresan bir olay oldu. Kimse skandal demiyor, skandal diye. Şimdi Doğu kültüründen aldığımız sözcüklerde genellikle onların bir takım ses özelliklerini korurken e, Galatı meşhur sözcüğünü Doğu kökenli sözcükler üzerinde pek kullanmıyoruz. Galatı meşhur lügat-ı fasihadan evladır. Yani sözlük e, meşhur yanlışlar sözlükteki doğrulardan daha kabul görür kısmını biz Batı kökenli sözcüklerde kullanıyoruz. Az önce Fransızca'da e, altını çizdiğim sözcüklerde olduğu gibi bunun, yani bir şeyin analitik düşünüp bir şeyin nereden geldiğini bilip ona göre tavır almak güzel bir şey. Ama bilmeden yaptığımız zaman sorun e, teşkil ediyor. Edirne'de seminer veriyorum. Takdir edersiniz ki işte Trakya bölgesinde H sesi az kullanılıyor. E dedim ki neden H sesi sizde az kullanılıyor?
Koca salon, kimseden ses yok. Çünkü Türkçenin orijinalinde, özünde H harfi yoktur. Yani daha sonra Türkçe'ye giren seslerden biridir. Bunu daha önceki çekimlerimizde ifade etmiştik. yedi yüz elli bir senesi Türk dilinin dönüşümüyle ilgili benim çok önemsediğim bir tarihtir. Çünkü kültürel yapınızda bir takım değişiklikler meydana geliyor. İsimler, eşyalar ve birçok şey e, değişime uğruyor. E, sonrasında işte e, devletler kuruluyor. Başka ülkelerle, kültürlerle siyasi, kültürel, ekonomik ilişkiler e, sağlanıyor. Ve sonrasında da dilinize yeni sözcükler, kültürlenmeler, e, dilinizde yeni kültürlenmeler oluyor. Bunda bir ters bir durum yok. Ancak bunu bilinçli yaparsanız çanağınıza girecek şeyleri kontrol edebilirsiniz. Ama bilinçsiz yaparsanız kontrol edemezsiniz. Aynı cefakar sözcüğünde yaşadığımız o hayal kırıklığı gibi bir gerçek ortaya çıkar. Bakın şöyle toparlayayım. Ee, zannediyorum on sekizinci yüzyıl gibi Türkçe'ye sokulan bir takım cümleler var. Gemisini yürüten kaptan, sana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bunlar bizim kültürlenmemiz çerçevesinde bize zarar veren ifadeler. Eğer biz e, kavramları doğru kullanıp yerinde kullanabilirsek, yani epistemolojik olarak bilginin felsefesi, bilginin bilinmesi noktasında değerlendirebilirsek, doğru bir kültürlenmeyle bu kültürü yarınlara daha sağlıklı bir şekilde nakledebiliriz. Ancak bunu yapamaz isek maalesef sahip olduğumuzu sandığımız kültür başkalarının kavramlarıyla dolar ve sahip olduğumuzu sandığımız kadim kültürümüz başkalarının yönlendirmeleriyle şekillenir.